Merhaba değerli izleyicilerim. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugün de sizlere başarılı aktörümüz Akın Akınözü'nden birkaç sunumlarımız olacak. Akın Akınözü dizilerin başrolüne çekilerek herkes tarafından çok sevilmişti. Şimdi de Tuzak dizisinin başrolüne çekilen Akın Akınözü'nün setten gelen yeni görüntülerini, mutlu paylaşımlarını buyurup kanalımda izleyebilirsiniz. Sizler için topladığım yeni fotoları seyredirken kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.